Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Serbest. Size bildiğim kadarıyla Photoshop eğitim vermeyi planlıyorum. Öncelikle size Knockout 2 plugin'i var. Bunu kurmayı biraz göstereyim. Fazla karışık değil ama bazı arkadaşlar karıştırabiliyor. Direkt setup'ına basıp çalıştırıyorsunuz. Next diyorsunuz. Yes. Bu serial number dosyası var içinde. Onu da göstereyim şimdi. Next, next. Buradan browser'dan seçmeniz lazım. C içinden Program Files, Adobe, Photoshop. Buradan plugin'i seçmeniz lazım. OK diyorsunuz. Plugin'i tıklayıp. Ben next demeyeceğim. Bende kurulu. Zaten buradan sonra da pek bir şey yok. 2-3 kere daha next dersiniz. Olur. Serial numarası şurada var. Her neyse, kurduğunuzu varsayarak devam ediyorum. Şimdi Photoshop'umuzu açalım. Diyelim ki Knockout programı biraz daha detaylı silmeler yapabiliyor. Mesela bu saçı sileceğimiz zaman mesela normalde silgiyle silmeniz çok zor. Ama bunu dediğim pluginle yapmak çok basit. Hemen onu anlatayım. Plugin'i yükledikten sonra şurada gözükecek işte Knockout 2 diye Load Working Layer diyeceksiniz. Photoshop kapanıp kendi bir program var. Onu açıyor. Büyütece tıklayıp Fit Windows derseniz pencere boyutu kadar otomatikman ayarlanıyor. Şuradaki kalemi seçip ortadakini seçip Polygonal Mode diyoruz. Silinecek yerin biraz gerisini, yani 2 santim falan işte gerisini, 2 santim gerçeği olmuyor ama ne kadar oluyorsa işte şu kadar, göz kararı. Yaklaşık bu kadar işte. Bu seçimi bitirdikten sonra ikinci kalemimizi seçip ortadakini seçip gene Polygonal Mode diyoruz. Bu sefer de silinecek tarafları, yani ikisi arasında silinecek bölgeyi seçiyoruz. Şöyle. Ben biraz hızlı yapıyorum çünkü video fazla dolmasın. Hem izlerken işte daha bu kadar mı falan filan diyebilirsiniz işte. Dolması sorun olabilir. Benim YouTube'a koymam bayağı bekletebilir. Her neyse.
Seçimi yaptıktan sonra şurada detay var. Onu 4'e yükseltebilirsiniz. Arkadaki, yani sildikten sonra arkasında olacak. Ya bu fark etmiyor. Hangi renk yaparsanız yapınız. Burada refresh ikonu gibi bir ikonumuz var. Buna bastığınız zaman otomatikman gördüğünüz gibi sildi. Şuraları biraz fazla götürdü. Bunları artık kendiniz brush'la düzeltebilirsiniz yana yaslayıp. Önemli olan saçlar zaten bizim için. Bunu öteki resimden de alabilirsiniz herifin şurasına. Direkt şimdi Photoshop'a nasıl geçeceğim diyebilirsiniz. Burada Apply var ya da Shift Ctrl A yaptığınız zaman da geçebiliyormuşsunuz. Tıklayalım. Photoshop otomatikman açıldı. Yalnız aynen. Şimdi olayı fark etmek için gördünüz. Şimdi arkasına siyah bir fon yapayım. Yani diyelim new layer. Okey. İkisinin ortasına alayım şunu. Siyah olmasın. Başka bir renk seçelim. Ne yapalım? Şöyle bir mavi seçelim. Koyalım. Gördüğünüz gibi saçlar gayet düzgün bir şekilde. Şurayı arka resimden alabiliriz. Zaten resmimiz arkada. Şuraları delete yaparsak direkt arkadaki görüntü çıkacaktır. Gayet hoş bir çalışma oldu. İşte buraları biraz daha ne bileyim şey yapabilirsiniz, gerçekçi gösterebilirsiniz. Artık sizin şeyliğinize kalmış. Bilginize biraz daha. Bu dersimiz bu kadar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için beni.